Hepinize merhaba arkadaşlar. Gold Premium başlangıç sıfırdan asas serimizin 10. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İnşallah şöyle bölümün adı gibi 10 numara bir bölüm olur. Şimdi hafif bir spoiler var burada. Görüyorsunuz 75 skillimiz. 75 skillini açtım. Zaten video izlerken bunu göreceksiniz. Artık hedefimiz bu arada. Şöyle inventory'yi açalım. Takılarımız tamam. Takıları göstereyim. Silahlarımız da şimdilik idare eder. Artı 8 VB koymamız lazım tabii ki. Ama şu anlık ihtiyacımız yok. Şu anlık ihtiyacımız olan şey artı 6 mitril set. Yani hedefimiz artı 6 mitril setimizi yapmak. Bankada olabildiğince itemlerimizi biriktireceğiz. En son hepsini toplu satacağız. Direkt toplu şekilde veya 3 parça alırım. Hani ayaklık, kolluk ve donluk. Göğüslük ve kafalıklar pahalı oluyor. 3 parça alıp 3 parça da takabilirim. Öyle de kullanabiliriz. Hedeflerimiz artı 6 mitril yapmak. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. İzlemeye devam edin. İyi seyirler. Evet, Rift etkinliğimizin de sonuna geldik. Şöyle bir bakalım. 109 tane yapmışız. İyi. 100'ün üstüne çıktığımız sürece sıkıntı yok. Kill görevini yapmak için bir parti bakıyordum. Şöyle coin'imiz sıfırlandı. Aşağıda aldım, görüyorsunuz. Şimdi etkinlik sayfamızı açalım. 100 tane oldu. Buradan hemen 15 günlük kanadımızı seçiyoruz. Buradan kanadımızı aldık. Hadi bakalım, hayırlı olsun. 15 günlük kanadımız olmuş oldu. Tabii şimdi bunu kırdırmayacağız. Yani şu an kullanmayacağız zaten. Biraz böyle itemlerimizi yaptıktan sonra kullanırız. Bankamıza kaldıralım bunu da. Dostlar ben şimdi Altar 2'ye geldim. Bunun sebebi Asas'ımızın 75 skillini açacağız. Bir de Mage'mizin 70 skillini açacağız. Bunun için tabii toza ihtiyacımız var. Gezdim biraz dolaştım. Zaten çok göremedim pazarda. En ucuz da bu arkadaş koymuş. Şimdi bu arkadaştan 15 tane toz çekeceğim. Şöyle 1M45K'dan çektik. 15M hatta 15.5M paramızı almış oldu bizden. Olsun. 10 tanesini 75 skill için kullanacağım Asas'ın. 5 tanesi de Mage'nin 70 skill için. Evet, görevi aldım üstüme. Şöyle teslim edelim. 75 skillimizi de açmış olduk sonunda. Hemen skill barımıza da koyalım skill'i. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Hemen geldik Mage'mizde de 70 skillimizi açmaya. Şöyle görevi alalım. Teslim edelim. Tamam. Mage ile işimiz bu kadar. Tek eksik takılar kaldı. Buraya dual old flame link yapacağım. Bir de pendantımız eksik sadece. 7 setimiz tamam. Küpeler tamam. Beltimiz tamam. Dediğim gibi old FR bir de old crystal neck eksik kaldı sadece. Hatta 70 skillimizi de şöyle ayarlayalım hemen. Şunları bir tık aşağı indirelim.
70'i de buraya koyalım. Bir de şöyle vuralım. Tamamdır. Arkadaşlar magemize Drakilere giriyoruz. Şöyle üstte VB'yi görüyorsunuz. Üçüncü hakkımızdayız. İlk hakkımızda bir tane aldık. Bir tane de şimdi aldık. O ilk hakkımızdakini çekememişim maalesef. İki tane VB olmuş oldu. Son hakkımızdayız. Devam. Evet dostlar, magemizin direkt hakkının sonuna geldik. Şöyle tonumuzu atalım. İki tane VB ile ayrılmış olduk. Bu ilk çıkardığım VB'nin kaydını aldım. Bu Bandicam'da bir sorun yaşıyorum. Video kayıt programını değiştirmem lazım. Neyse, toplamda iki tane VB almış olduk. Evet, CR'ye kadar geldik Rift etkinliğimizi yapmaya. Bu arada bazı kısımları göstereceğim size de. Bir tane arkadaşımız rica etmiş. Hani yüzün üstünde yaptığım için herhalde nasıl yapıyorsun bunu diye merak ediyorum diye yazmış. Birkaç bölüm göstereyim Rift'ten. Hem belki bilmeyenleriniz vardır. Böyle öğrenmiş olur. Parça parça gösteririz bakalım. Evet kankalar, şöyle başlattık kaydı. Şimdi parti nasıl oynarsa ben de ona göre oynuyorum. Şimdi bu arkadaş öne çıktı mesela. Hemen şunu 3K geldi. Biz de 3K atalım. Bizde kalsın. Son vuruş. Bu vurdu. Bir tane bizde. Vuramadık ona. Tamam. Şuna vuralım. Bu da bizde. Aynen. Kaç tane yapmış olduk? İlk turdan 4 tane. Evet, ikinci tur geldi. 8 oldu. Şöyle göstereyim. Bu şimdi bu kadarlık kısım yeter. Zaten burası iki tane vurduğunuzda arkadaşlar şu skill'i ikinciye vurduğunuzda ölüyor. Ona göre son vuruş yapabilirsiniz siz de. Şöyle 3K'mız geliyor. Şuna bir gönderelim. Hatta şimdi 9 olmuş oldu. Bir dahaki moblarda tekrar gösteririm. Şimdi geldik hemen buraya. Coinlerimize göre şu öncelikli olarak 3 skill. Bir tane kaldı görüyorsunuz. Ok, Nova ve bu arada erken gelmişim. Ben burası bitti sanıyordum. Bitmemiş. Neyse, önemli değil. Nova geldi bu arada. Biz de bir Nova atalım. Hepsi bizde kalsın. 2 tane almış olduk kalanlardan. Bir de şuna gönderdim ama arkadaş benden önce gönderdi. Keşke sola gönderseymişiz. Evet, geldik bir sonraki tura artık. Şöyle baştan bir okumuzu gönderelim. Hangisine gönderdim? Buna, tamam. Aa, atmadı. Attım ama neyse bende kaldı. Şöyle çok işlerinde kaldık ama bir tık geri çıkalım. Şimdi tekrar girelim. Şöyle vuruyoruz. Onlar da bize vuruyor tabii ki. Nova da geldi. Z'den herhalde bir 2-3 tane aldık gene bu turda. Şurada bir tane kaçak var. Şimdi ona bekleteceğim skill. 3K geldi. Ben de attım. Ben de kaldı. Kaç tane? 23 tane olmuş oldu bile şimdiden. Evet, moblar geliyor bir de. Şimdi Nova atarlarsa eğer 3. Nova'ya düşüyor bunlar arkadaşlar bakın. 3. şu FR Nova'ya hepsi düşüyor. Evet, Nova'lar geliyor. 2 geldi. Ben de kaldı gördüğünüz gibi. Alayı bende. Şunu da alalım.
Bu da bizde kaldı. Bu kadar. Bu arada durumlar ilerledikçe en önemli skill'lerimizden biri şu. Shield of God. 500 defans veriyor bize ayrıyetten. Hatta kaydı açmışken şurayı da göstereyim size hazır. Şimdi 3K7 vursak yetişmedi ama tabii ki. Bu da 3K7. Şuna girdik bakalım. Hemen buna döndük. Aynen bu bende kaldı. Şimdi arkadaşlar buna vurmuyor. Şunu bir alalım. Şuna vuramadık. Buna vurduk. Buna da vuramadık. Buna vurduk ama bizde kalmadı. Arada oluyor böyle şeyler. 36 oldu. Daha 10 oda var. Devam edelim. Şimdi Nova'lar gelmeye başladı. Dördüncü de bizde hepsi. Şöyle göstereyim. Dördüncüye attık. Bu arkadaşlar Centaurlar 4 Nova'da düşüyor. Yani vurabildiğimiz kadarını aldık herhalde zaten. Bu kadar kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini almışız. İyi gene. Fena değil 5 tane. Şimdi bu kardeşlerimize tek atmak için şöyle önden 3K, arkasından oku gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi bizde kalıyor. Evet, bu el herhalde Nova'lar gelecek mi bakıyoruz. Evet, Nova'lar geliyor. Ama şimdi atmanın sırası değil. Herkes Nova bekletiyor. Peki tamam. Şimdi parlıyorlar sürekli. Biz defansımızı bastık. Şöyle bir araya girelim bakalım. Aralarına. Hemen vurduk bir tane daha son vuruşu. Şurada Vurat var. Kimse vurmuyor buna. Arkadaş geldi. Sanırım onda kaldı diyecektim. Bende kaldı. Peki bu el kimse Nova atmadığı için biz de atmıyoruz. Buna da son vuruş yaptık. Şuna da bir 3K gönderelim. Bu da bizde kalmadı. 88 tane yapmış olduk. Son tur gelecek sanırım. Son turda bakalım neler yapacağız. Evet, son turda şöyle sizle beraber yapalım. Şuna bir 3K. 1.80. Nova'lar geliyor. Hazır şimdi. Şimdi hepsi bizde. Hepsi bizde kaldı. Hepsi bizde kaldı. Görüyorsunuz. Tertemiz. Şöyle Gruttonlara da R vuralım. Bakalım bakalım şimdi gördüğünüz gibi 113 tane yapmış olduk. Yani biraz çözmeniz lazım tabii. Bilmeyenler için söylüyorum. Benden daha fazla yapanlar da oluyor tabii ki. 130 tane yapanlar bile oluyor. 113 tane kafi benim için. 113 tane ile ayrılmış olduk. Evet dostlar, NPC'nin yanına geldik. En son 113 tane yaptık. Şöyle birleştirelim. 369 tane oldu görüyorsunuz. Hemen buradan Draki Supply Box'ımızı alalım. Bunlar 19 tane kaldı. Bunları da kaldıralım bakalım. Ve geldik şimdi bankamıza kaldırmaya bunda. 4 tane Draki Supply Box'ımız var. Bankanın durumu bu şekilde. Artı 7 VB'miz burada. Geçen bölümden bastığımız. Güzel. Yavaş yavaş itemleri biriktirmeye başlıyoruz. Evet, CR'mize giriş yaptık. Şöyle bir bakalım partiye. 2 tane Priest'imiz var. 1, 2, 2 Mage, 1 Warrior. Diğer kalan Okçu Asas. Bakalım. Sonucu gösteririm gene.
Arkadaşlar şu arkadaş, ya video açmayı unuttum ama bakın şu mage oynatmıyor bize. Bir tonla ESC aldı. Sonra mobların içine kal aldı. Yani çok değişik bir insan. Böyle insanların artık Allah belasını versin. Diyecek başka bir şey bulamıyorum. Gerçekten gereksiz, lanet. Yani diyecek bir şey yok ya. Hak yiyen. Şunun zaten tipine baksanıza bir. Yani bu insandan ne hayır gelir ki? Vatan haini olur bundan. Başka bir şey olmaz. Böyle insanlardan vatan haini bile olur yani. Ne gerek var şimdi böyle şeyler yapmaya? Hiç yoktan bedavaya bize yaptıklarına bakın. Video açıkken şimdi kapatmayacağım. Bakalım alacak mı bir daha ESC? İşte. Görüyorsunuz. Şimdi bu adam bu kadar kişinin hakkına girdi. Bakın burada bekliyoruz artık. Bir de yazdığı şeye bak. Ya ne biçim insansınız arkadaşım, ben anlamıyorum siz. Diyecek bir şey yok artık ya. Sana var ya artık diyecek hiçbir şey yok. Evet, JR'yi kaybetmiş olduk böylelikle. Sadece bir tane Black Gem aldık. Şimdi Altar 2'ye geçelim, BDV'ye girelim. Şimdi ben kardeşi PM attım. Banlanınca yeni çark atacağım mı diye verdiği cevaba bakar mısınız? Maksimum 3 gün ban yiyeceğim. Eğer bu adam 3 gün ban yerse ve bu sürekli böyle devam ederse yapmaktan da vazgeçmez bunu. 3 gün herkes bekleyebilir oyuna girmeden. Oyun yönetimi bu adama, bunun gibilere süresiz ban vermesi lazım. Hatta IP ban, bir daha oyuna girişi yasaklanmalı lazım. Bunların TC kimlik numaralarının alınıp böyle bu oyuna girişinin engellenmesi lazım yani o derece. Adamın verdiği cevaba bakın bir de pişkin pişkin. Evet, BDV'mize giriş yaptık. Şöyle göstereyim. Karşımızda rakip yok. Şimdi bedavadan kırmızı kutumuzu ve tokenimizi alalım. Kırmızı kutumuzu aldıktan sonra geldik bankaya, hem gemimizi hem kutumuzu şöyle bankaya kaldıralım. Bunu da buraya. Tamamdır. Evet, Magemizin direkt haklarıyla devam ediyoruz. Şöyle 3. hakkımızdayız. Son hakkımızda yani ilk VB'mizi almış olduk. Güzel. Bir tane bir tanedir. Ben bu Mage'yi seviyorum ya. <laughs> Bir tane daha VB almış olduk. Şu katlarda. Devam edelim. Dostlar hemen aynı kattan bir tane daha VB alıyoruz. Onun bir üst katı görüyorsunuz. Son kestiğim mob zaten. 3 tane VB almış olduk. 3. hakkımızdan 3 VB. Süper. Evet dostlar, böylelikle Mage'nin direkt hakkının sonuna geldik. Şöyle 3 tane çok güzel. İlk 3 tanemizi bu arada Mage'mizle almış olduk. Devam. Geldik hemen bankamıza, şöyle açalım bankayı. VB'leri buraya sırasıyla Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane VB'miz olmuş oldu. Daha asasın hakları var bu arada. Ama saat geç oldu, artık yatacağım. Sabah JR'sinde görüşürüz bakalım inşallah. Yeni bir günden selamlar. JR'mize giriş yaptık. Şöyle partiye bakalım bir. Mage'miz var. 2 tane Priest'imiz var. <laughs> Arkadaşımızla gene aynı JR'ye düşmüşüz. Ona da tekrardan selamlar buradan. Bu şekilde bakalım ne olacak. Arkadaşlar JR'yi kaybettik maalesef. Daha son odadaydık. Deva'yı kestiler. Çok asas olduğumuz için hani seri ilerleyemedik. Karşıda herhalde Mage vardı. Deva'yı da kesmiş oldular. Kaybetmiş olduk. Bir tane black, bir tane green. Dostlar geldik CZ'ye. Şöyle bir 10 dakikadır 15 dakikadır falan buradayım. Tek slottayız bu arada. İleride bir tane human asas var. Bayağı sağlam bir asas var hatta. Kalabildiğimiz kadar kalalım burada bakalım. 15 tane yapmışız şimdiye kadar. Mastodon farmımızı burada sonlandırıyoruz. Şöyle Sunrise'e gelelim. Sıkıldım arkadaşlar. 1 saat 20 dakika falan oldu. 3M 600K para kastık. Tabii bizim için fena bir para değil bu ama tek slot Mastodon gerçekten sıkıyor. Bir de DC Premium da yok. Atmıyor. Kolay kolay. Yani 1 saat 20 dakikada 3M 700K para kasmış olduk. Evet, Drakilerle devam ediyoruz. Şöyle ikinci hakkımızda ilk VB'yi almış olduk. Bu arada bir Monster Stone, bir tane de Shell attı. Draki haklarımızın sonuna geldik. Şöyle tonumuzu atalım. Başka bir drop alamadık arkadaşlar. Sadece bir tane VB, bir tane Monster Stone, bir tane de Shell attı. Dostlar şimdi geldik bankamıza. Burada görüyorsunuz bayağı bir VB birikmiş. Bu VB artı 7 bu arada. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane VB'miz var ya, bunların artık basma zamanı gelmiş. Biliyorsunuz artı 6'ya kadar basıyorum. Şöyle koyalım. Bunları bu karakterde artı 3 yapacağım. Artı 3 yapıp artı 3 şekilde Mage'ye aktaracağım. Artı 6'ya kadar Mage'de basacağız. Mage'nin şansına daha çok inanıyorum ben. Bakalım bunu artı 3 yapalım itemleri. Tekrardan görüşürüz. Şimdi middle class'ları da aldım üstüme. Aşağıda aldığım parayı görüyorsunuz zaten. Buranın bize toplam maliyeti 13M yapıyor. Yani 2 tane artı 6 yapsak, şunlardan 2 tane artı 6 olsa maliyetimizi kurtarıyor. 2 ve daha fazlası kâra geçirir. Tabii hiç de geçmeyebilir. Öyle de bir ihtimal var. Hadi bakalım artı 3 yapalım, devam edelim. Evet geldik. Magemizi de aldık. Yürüyoruz şöyle bakalım. İlkinden başlayalım. İlkini attık artı 4'e. Evet 1'de 1. Hemen devam ediyoruz. Bu da geldi. Bastık. Evet ilk kaybımızı vermiş olduk böylece. Sıkıntı yok, devam.
Tamam. Sonuncuyu da attık artı 4'e. Evet, bu da geldi. Hemen baştan artı 5'e devam şimdi. Bir kayıp daha veriyoruz burada. Evet, bir tane daha gitti. Kötü. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın dostlar. Yanmayın, yakmayın bizi. Sonuncu artı 5'imizi de attık. Evet, bu da geldi. Şimdi artı 6 zamanı. Hadi bakalım, bismillah. Ah be. İkisinin de artı 6 olması lazım bunların. Evet, bu geldi. Hadi sen de gel. Bastık, attık tohumunu da. Bu da geldi, tamam. <laughs> Şu an belki bir 300-400K kardayız. En azından zararda değiliz. 2 tane artı 6 VB basmış olduk. VB'lerimizi bankaya kaldırmaya geldik şimdi. Şöyle koyalım. Bu arada üstündeki middle class'ı da tam almam peki. <laughs> Tam denk geldi. Bu 5M'i bu arada Asas'tan bıraktım bankaya. Belki magemize lazım olur diye. Bu 5M bankada kalsın. Mage'ye girdiğimde tekrar. Hani lazım olursa üstüme alırım. TS alıyoruz biliyorsunuz Mage'ye. Almamız gerekiyor. FT'lere girdiğimiz zaman TS basıyoruz. O yüzden bankada dursun 5M. Dostlar çıkan MS'ye girdim. Kekuri belt attı. Boş atmasından iyidir. Şimdi gidelim bunu da kırdıralım bakalım kaç tane toz alacağız. Geldik hemen Narki kardeşimize. Başlattık. Az şuradan dörtlüyü de yolumuzu bulalım be. Bastık bakalım bir tane. <laughs> Olacağı buydu. Günlük mob görevimizi tamamladık. Kill'de 10 falan oldu herhalde ama şu an 9'muş. Şu an bolda parti yok. Humanlar var çok. O yüzden kill'i şu anlık yapamayacağız. Daha saat var, belki yaparız. Dostlar ağlamayı bırakıp tekrardan Mastodon'a geldim. Gene tek slot. 35 tane yaptık şimdiden. BDV'ye kadar kasacağım. BDV'de şöyle göstereyim. Yani yaklaşık 1 saat 20 dakika var. 1 saat 20 dakika burada tek slotta takılalım bakalım. Kaç tane yapabileceğiz. Dostlar küçük bir hesap hatası yapmışız. 1 saat 20 dakika değil, sadece 20 dakika varmış BDV'ye. Şimdi ben de tona düştüm hazır. 67 tane yapabildik. Şöyle satalım çöplerle beraber. Çöp de fazla atmadı. 2M6 2M 600K diyelim.
Ne yapalım, böyle böyle <laughs> yavaş yavaş birike birike kasacağız. Şimdi Altar 2'ye geçip BDV'ye gireceğim. Hemen seriden BDV'de girdik. Şöyle hem kırmızı kutumuzu hem de token'ımızı almış olduk. Tekrardan 68 oldu tokenlerimizde. Dışarıda işlerim vardı biraz. Çıkmadan önce de karakteri pazara bıraktım. İtemlerimizin en azından biraz satılsın. Böyle pazar kurduğumuzda hani kuracak yer kalsın diye. Burada görüyorsunuz 2 tane artı 6 VV'miz satılmış. Artı 7 VV'miz satılmış. 3 tane Black Gem vardı. Onlar ve 2 tane de Green Gem satılmış. Toplamda 71 M para olmuş oldu üstümüzde. Daha burada Draki Box'larımız, Silver Gem'lerimiz duruyor. Bir tane de Green Gem kalmış. 71 M para oldu. Güzel. Pazarımızı bozalım şöyle. Bir dolaşayım bakayım. Mitril fiyatlarına bakacağım biraz. Eğer paramız yeterse bu arada bir tane kolluk veya ayaklık mitril alabilirim. Dursun bankamızda. 3 set yapınca giyeceğim tabi onları da. Bakalım bakalım bir. Şimdi 71 M'imiz oldu dedim ama bankaya biliyorsunuz Mage için 5M bırakmıştık. Bunu da üstümüze alalım. Kafa karışıklığı olmasın sonradan. 76 M paramız olmuş oldu toplamda. Şunları da bankaya kaldıralım. Şöyle yapacağız. Tamamdır. Bankamızın son durumu bu şekilde. Kalan itemlerimiz bunlar. VB'lerin çekildiği güzel oldu. Hem bankada yer açılmış oldu. Daha satılacak itemlerimiz var. Bu arada mitrillere baktım. Kolluk, ayaklık artı altılar 80-81 M. Yani zorlasak PM alsak 75'ten buluruz ama tabii paramız kalmayacak sonra. O yüzden şimdilik kalsın. Daha sonrasında bakarız. Dostlar Mage'mizin Draki haklarıyla devam ediyoruz. 3. hakkımızdayız bu arada. İlk VB'mizi almış olduk. Bir tane de shell attı yanında. Devam edelim bakalım. Daha baş odalardayız. Başka bir drop alamadık. Şöyle tonumuzu atalım. En azından elimiz boş dönmedik. Bir tane VB, bir tane shell. Dostlar <laughs> Achieve'den 2 tane MS aldım. İlkine girdik. Old Silver Earring'imizi almış olduk. Güzel. 8-9 M para eder bu. Diğeri boş attı ama hiç sıkıntı yok. Biz alacağımızı aldık. Götürelim hemen bunu da bankamıza kaldıralım. Evet, CR'mize giriş yaptık. Şöyle bir bakalım. <laughs> Güzel. Bir tane sağlam bir Warrior'umuz var. Priest'lerimiz var. Mage de var. Güzel parti. Bakalım. DB ve CC arkadaş herhalde değiştirmiş. O da güzel. Yani DB Priest'imiz de olacak mutlaka. Güzel. Hadi bakalım. Partideki herkes çıktı. Bayağı bir adamlar 10 farkla falan yeniyor bizi. Bir tane Black Gem. Karşıda Küp Mage vardı. Küp Mage çok zorladı bizi. Hatta çok zorladı değil. Sadece bir tane Küp Mage şu an bu JR'nin kazanmasına sebep oldu. Çünkü karşıda da DB var. Bizim hem Warrior'umuzu küplüyor hem Priest'imizi küplüyor. Önüne geçemedik bir türlü, yapamadık. Kaybetmiş olduk. Şimdi ben de çıkacağım. Bir tane Black Gem için beklemeyelim. BDV'ye gireceğim. BDV'den kırmızı kutumuzu almış oluruz. BDV'den çıktık. Şöyle kırmızı kutumuzu ve aynı şekilde tokenlarımızı almış olduk. 78 oldu tekrar. Bu arada bu 150 olunca gene ben o Lunar Rabbit PC dalgasından alacağım. Güzel oluyor. 45'e satmıştık geçen. Hatta Altar 2'deyken bugün pazarda gördüğüm bir 70'e koymuş. Ama tabii çekilir mi bilmiyorum. 45'e 50'den gene satarız.
Evet dostlar, bir kaosun daha sonuna geldik. Bakalım 7. olmuşuz. <laughs> Bu aralar kaosta maalesef pek iyi değiliz. Şöyle ilk üçe bir giremedik. Olsun, yeşil kutu almış olduk. Yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Şimdi dün en son kaosa girmiştik. Sonra sabah res geldi. Oyun yeni açıldı sayılır. Şöyle L'ye bastığımızda oyun bize 7 günlük VIPK ve 7 günlük Lunar Tattoo göndermiş. Bunları tabii ki satamıyoruz. Bakayım, bankaya da koyulmuyor. O yüzden şimdilik bunlar burada kalsın. Kullanacağımız zaman alırız üstümüze. Şöyle bankayı da açalım beraber bir. Şu yeşil kutumuzu da kaldıralım. Hadi bakalım, devam. Dostlar şimdi Mastodon'a doğru koşuyorum. Güncelleme notlarına bakıyordum. Bizi ilgilendiren çok güzel bir güncelleme gelmiş. Hatta oyundaki herkesi de ilgilendiren bence. Oyuna JR'de 1+1 etkinliği gelmiş. Yani JR'yi kazandığımızda 2 tane Silver Gem yerine 4 tane Silver Gem alacağız. 14 gün boyunca bu böyle 21 Nisan'a kadar. Süper bir etkinlik bence. İnşallah bu süre zarfında böyle yarı yarıya bile kazansak JR'leri bizim için yeterli olur. Hani JR kazandığımızda 4 tane Silver Gem almış olacağız. Bu arada premium sürelerini de 3 gün uzatmışlar. Şöyle göstereyim, 7 günü olmuş oldu tekrardan premium'un. Dostlarım Asas'ın Drake hakları devam ediyoruz. Şöyle aşağıda görüyorsunuz, ilk VB'mizi almış olduk. Evet, bir VB daha alıyoruz dostlar. İkinci hakkımızdayız. Şöyle göstereyim. Devam. Bir VB daha alıyoruz. Şöyle göstereyim. O'ya basmışım yanlışlıkla. Sonunda Asas'ta da 3 VB barajını geçtik. Daha Blood Troll'lerdeyiz. Devam edelim bakalım. Dostlar neler oluyor? Bir VB daha geldi. 4 tane. <laughs> Güzel. Böylelikle Asas'ımızın da direkt haklarının sonuna geldik. Tohumumuzu atalım şöyle. 4 tane VB. Çok güzel. İlk defa yani bir günlük Draki'den 4 VB almış olduk. Güzel. Geldik VB'leri bankaya kaldırmaya. Şöyle gördüğünüz gibi bankamız güzelleşmeye başladı gene. Daha biriktirmeye devam edelim. Evet dostlar, bugünkü etkinliğimizin de sonuna geldik. Son bir tane kaçağı arkadaşlar kesmeye gitti. Şöyle bir bakalım. Toplamda 108 tane yapabilmişiz. İyi. Dediğim gibi 100'ün üstüne çıktığımız sürece hiç sıkıntı yok. Dostlar şöyle göstereyim, yaklaşık 15 dakika sonra BDV var. 15 dakika ben de şurada tek slot Mastodon döneyim dedim. Boş geçmesin zamanımız. Arkadaşımız da bu arada selam göndermiş YouTube'a. <laughs> Biraz trolledi beni kendisi hatta. Türkmüş bu arada tabii ki de. Arkadaşımızın da selamını almış olalım. BDV'den çıktık. Aynen kırmızı kutumuzu aldık. Bu arada güncellemeden sonra bu tokenlardan artık BDV ve Chaos'ta ilk %50'ye yani ilk 8'e girdiğiniz zaman bu tokenlardan 15 tane veriyor güncellemeyle. Bu da güzel olmuş. 103 tane olmuş oldu tekrardan. Dostlar mob görevimizi bitirdik ancak kill görevini maalesef yapamıyoruz. Şöyle göstereyim. 11'de kaldı.
Çok human var bolda. Hiç karus yok. Bakalım daha 200 saat var ama şimdilik bırakıyorum, sonra tekrardan bakacağım artık. Dostlarım, bölümün kapanışını burada yapalım. Kapanışı da şöyle size bankamı göstererek yapmak istiyorum. Bankanın son durumu bu şekilde. Üstümüzde de 76 M para var. Şimdi biliyorsunuz ki JR'lerde artı etkinliği geldi. Yani iki tane fazladan Silver Gem alacağız kazanacağımız zaman. Bir dahaki bölüme inşallah her şey daha güzel olacak ve artık itemlerimizi de satmaya başladıktan sonra 3 parça artı 6 mitrilimizi bir dahaki bölüme yaparız. Umut ediyorum ki. <laughs> Burada görüyorsunuz VB'lerimiz var zaten. Bunları da basarız bir dahaki bölüme. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Son olarak eklemek istediğim, şimdi bölümün sonuna bundan sonra CZ'de yaptığım aktivitelerden biraz böyle koyacağım. Rahatlama seansı olarak. Böyle hafif bir müzik eşliğinde. Onu da şimdi göreceksiniz zaten. Tekrardan kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.